iki bin yirmi dört yirmi beş Beşiktaş sorunları ve nasıl daha iyi olabilirdi? Toplu oyun. Beşiktaş oyun kurarken iki üç iki üç dizilip sete yerleşince sağdan Svensson ile geriye üçleyip kanatları ile genişlik veriyordu. Geride Svensson, Paulista ve Uduokhai'nin pasörlük becerisi yetersiz olduğu için takım oyun kurmada problem yaşıyor ve sol bek ile altı numarayı geri yaklaştırıp oyun kurmaya çalışıyordu. Fakat önden eksilince ve öndeki oyuncularla bağlantı yapacak oyuncular olmayınca sıkıntı yaşıyorlardı. Masuaku'yu merkez hattı tutup Gedson'u iç koridora koşturuyor veya Masuaku'nun topla kat etmesiyle onu hücuma atıyordu. Orta sahada Musrati'nin pivot altı olması ve pozisyonunu koruyarak oynayıp çok hareketli performans verememesine karşın sekiz numarada Gedson gibi alanını çok terk eden hareketli bir oyuncu, on numarada da Rafa gibi merkezi boşaltıp forvetleşen bir oyuncunun olması merkezdeki alanı çok büyütüyor ve düşük performans ile beraber bu alanda Gedson'un heba olmasına sebep oluyordu. Sezon içinde bir müddet denenmiş olsa da Masuaku'nun atletizmi çizgiye çıkıp geri dönmeye yetmediği için sol kanat ile genişlik veriyordu. Fakat sol kanat orijinli bir oyuncu olmadığı için forvet veya orta saha karakterli oyuncular da genişlik veriyor ve başarısız oluyordu. Kanatlardaki ve forvet arkasındaki oyuncuların Mario haricinde koşucu oyuncular olduğu için alan bulması gerekmesine karşın forvette oynayan Immobile'nin hareketsiz ve bağlantı kalitesi düşük bir oyuncu olması verimliliği düşürüyordu. Topsuz oyun. Önde baskı esnasında Rashica haricinde hücumda fiziksel özellikleri yüksek oyuncu olmadığı için baskı kalitesi düşük kalıyordu. Merkezde Musrati'nin birebir takiplerde yeterli dinamizm ve çabukluğu sağlayamaması sorun yaşatıyordu. Geride beklerin atletizm ve çabukluk eksikliğinden ötürü beki rakip beke baskıya gönderemiyor. Stoperlerin de aynı şekilde atletizm ve sertlik eksikliğinden ötürü merkeze çıkartamıyor ve birebir baskı sağlayamıyorlardı. Derinde savunurken sol kanat ve on numaranın ikisinin de rakibi takip etmek istemeyen, önde konumlanması gereken oyuncular olmasından ötürü ya boşluk veriliyor ya da başarısız savunma yapılıyordu. Ne yapılabilirdi? Bazı açılardan ikinci Şenol Güneş dönemindeki oyuna benzer bir planla oynayabilirdi Beşiktaş. Toplu oyun. Emirhan ile birlikte gerideki ayak kalitesi arttırılır ve teknik kalitesi yüksek merkez oyuncularının derin oyun kuruculuğu ile oyun kurulumuna katkıda bulunabilirlerdi. Merkezde Salih ile sağlanan pivot önünde çift sekiz ile birlikte hem Gedson'un hareketliliğini uygulayabilmesini sağlar hem de Musrati'nin hantal bir oyuncu olmasını örtbas ederdi. Solda Masuaku'nun teknik kalitesiyle sol iç olarak konumlanmasıyla merkezdeki boşluğu kapatmaya yardımcı olur. Forvet karakterli Muçi içeri girer. Gedson'un atletizm ve dribling becerisiyle çizgiye açılmasıyla hücum edilebilirdi. Sağda Mario'nun oyun zekasını kullanarak içeri girip hatlar arasında oynamasıyla merkeze kalabalık sağlar, çizgide dinamizmi ve geç koşularıyla Rashica genişlik verebilirdi. Forvet'te koşuculuğuyla savunma arkasına atılacak toplarda tehdit olan ve bağlantı kalitesi yüksek olan Rafa yüksekliği sağlayabilirdi. Topsuz oyun. Beşiktaş ön alanda baskı yaparken Mario'yu stopere çıkartıp Gedson'u beke gönderip Emirhan'ı merkeze çıkartarak birebir eşleşme sağlayabilirdi. Rakibin teknik kalitesinin düşük olduğu tarafa yönlendirme yaparak Musrati'yi terste tutabilir ve birebir baskıyı Güçlü, rakibinin zaaflı olduğu tarafta yapabilirdi. İkinci bölgede Muçi'yi öne atıp dört dört iki kalabilir ve öndeki iki koşucu oyuncusunu bek stoper arasında konumlandırarak rakip beki ileri çıkıp çıkmamak arasında ikilemde bırakarak kazanılan toplarda bu oyuncular üzerinden geçiş sağlayabilirlerdi. Derinde savunurken Musrati'yi stoperleştirip onun pozisyonunu koruyan tarzını geride artı bir ve boy avantajı sağlayarak kullanabilir ve beş dört bir savunabilirlerdi.